Merhaba arkadaşlar. Standart Türk Klavyesi dersimizin yedinci videosuyla birlikteyiz. Bugünkü dersimizde O, D, Q ve W harflerinin kullanımını öğreneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen parmaklarımı temel sıra tuşlarının üzerine koyuyorum. Ü ve T harflerim boşta kalacak şekilde hizada duruyor. Hemen sol elimin işaret parmağını yukarıya doğru, hafif sağ yukarıya doğru şu şekilde çapraz götürdüğümde O harfine basıyorum arkadaşlar. O boşluk, O boşluk, O boşluk, O boşluk, O O boşluk, O O boşluk, O O boşluk, O O O boşluk. Sağ elimin işaret parmağını da sol yukarı doğru biraz daha fazla götürerek, yani R harfi için hafif sol yukarı götürdüğümü basıyordum. Biraz daha, bir tık daha fazla götürüyorum. D, D, sağ elimin işaret parmağıyla D, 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 D.
Evet. Sağ elimin serçe parmağıyla da yukarı doğru sağ bir çapraz yapıyorum azıcık. Q, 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 Q. Evet, bugün öğreneceğimiz son harf ise Q'nun yanındaki W harfi. Pek bunları kullanmayacağız ama yine de öğrenelim. Yabancı kelimeler yazarken önemli. Yine serçe parmağımla bir tık yukarı gidip doksan derece yapıyorum. Bir tık yukarı doksan derece. Sağ elimin serçe parmağıyla bir tık yukarı doksan derece sağ. Sağ elimin serçe parmağıyla bir tık bir tık yukarı hafif sağ yapıyorum. Hatta şöyle diyeyim, hafif değil de sağ elimin serçe parmağıyla tam bir doksan derece yapıyorum. Biraz yukarı doğru doksan derece. Biraz yukarı doksan derece. Biraz yukarı doksan derece. W boşluk. W boşluk. W boşluk. W boşluk. W boşluk. W boşluk. W W boşluk. W W boşluk. W W boşluk. W W W boşluk. W W W boşluk. W W W boşluk. Evet arkadaşlar. Şimdi kelimeler yazmaya başlayabiliriz. Yeni öğrendiğimiz harfleri de işin içine katarak. A, Da, Na, A, da, let. Ir, mak. O, dun. O, dun. Makara. Makara. Da, la, let. A, da, let. Şaka. Ya, ka. Makale. E, dir, ne. Ma, lat, ya. Ma, lat, ya. W, W, W. W, W, W. Q, Q, Q. Q, Q, Q. W, W, W. İsterseniz şimdi bir genel tekrar yapalım. T, T, T. Boşluk. Ü, Ü, Ü. Boşluk. K, K, K. Boşluk. A, A, A. Boşluk. M, M, M. Boşluk. E, E, E. Boşluk.
L, L, L boşluk. I, I, I boşluk. L, L, L boşluk. Y, Y, Y boşluk. U, U, U boşluk. Ş, Ş, Ş boşluk. X, X, X boşluk. F, F, F boşluk. G, G, G boşluk. Yumuşak G, yumuşak G, yumuşak G boşluk. I, I, I boşluk. O, O, O boşluk. D, D, D boşluk. R, R, R boşluk. N, N, N boşluk. H, H, H boşluk. P, P, P boşluk. Q, Q, Q boşluk. W, W, W boşluk. A, Da, Let, Ma, Lat, Ya, Şa, Ka, E, Dir, Ne, Ha, Tay.
Ed, Re, Mit, I, Dır, Ir, Mak, Pa, Pat, Ya, La, L, U, L, M, W, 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 Q, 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 A, Da, Na, A, Da, Let, Ir, Mak, Tür, Ki, Ye, Tür, Ki, Ye. Arkadaşlar bugün de geldik dersimizin sonuna. İsterseniz bir bugün öğrendiğimiz harfleri bir tekrar edelim. Bugün birlikte sağ elimizin işaret parmağını R harfine götürürcesine değil de bir tık daha fazla sola doğru götürerek D harfine basıyoruz. Bunu öğrendik. Daha sonra sol işaret parmağımızı hafif sağ yukarıya doğru götürdüğümüzde O harfine bastığımızı gördük. Bir de yabancı karakterlerimizden doksan derecelik açıyla hafif yukarı W'yu gördük. Yine sağ elimizin serçe parmağıyla bir tık sağ yukarı parmağımızı götürdüğümüzde Q harfini Q harfine bastığımızı gördük arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bol alıştırma yapın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.